Bugün sizlerle birlikte EVİL NUN MAZE oynayacağız. Nereye gidiyoruz? Galiba oyuna başlıyoruz da ben kart şeyine bastım. Ha. Oyunla ilgili bir şey hatırlamıyorum. beş yıldır oynamam. Şaka yapıyorum, beş yıldır. Birkaç yıl oldu. Rahibe orada. Bu arada videolarımı daha güzel olacak, merak etmeyin. Saçma saçma videolar ya da oyunlar çekmeyeceğim. Kaç. Ses çıkartalım. Ve kaç. Huhu. Oyunda seviye seviye atlayarak geçebiliyoruz. Birinci bölüme geçtiğimizde on altın. Öyle öyle yapacağız. Oyun güzel oyun yani, ben bunu oynadım. Entering oyunda bırakıyorum yani. Onu, onu geçtim hatta. Bir altıda bırakırım. Oyun düşünme şeyi tarafta. Değil. Geliyor. Bir, iki, üç. Orada. Bizim şimdi şuradan gel. Biz şimdi ne yapacağız? Aa, bizi hala görmemiş. Bizi görüyor mu?
Bizi görmüyor galiba. Görmedi çünkü. Hayalette mi oynadık anlamadım. Ha, hayalette oynamışız. Tamam. Şimdi gerçek moda oynuyoruz. Mod. Tam şu an evin, evinin bizi görebilir. Evin lan. Evin. Bakıyorum. Gelme be. Hu hu. Görüşürüz. Kolaydı. Ulan burada biraz zorlandık lan. Ama çıkacağım şimdi. Çünkü kendimizi geliştirmezsek olmuyor. Abi hız ve eldiveni alacağım. Bu ne demek bunu bilmiyorum. Bunu alacağım. Sonra onu alırız. Yüz yaptığımızı. Birden başlayalım yine. Sonra iki, üç, dört, beşte bitecek video. Çünkü zorlandım şu ana kadar. Sonra geliştirmeleri yapacağız. Seriyi ondan sonra bitiririm ya. Öyle şey bir oyunda değil. Hemen ha. Oğlum çok korkunç kadınsın. Görüşürüz. Huh, bitti. Ulan zorlandım ha. Continue. Devam.
Zorlanacağız. Görüşürüz. Kolaydı. Kolaydı. Bitti. Hihu. Lan şu an kalbim dık dık diyor. Kaç kaç. Huh. Geliştirmeleri yavaş yavaş yapacağız hepsine. Tak. Abi ben bu oyunu kuzenimle mi oynasam? Ben oynayamıyorum kalp krizinden. <laughs> Şaka değil. Şu an evimin istediği yerden girebilir. Ha. Koş. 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 Ben kaçar. Tereyağlı ekmek gibi lan ev, evimden. Ve son bölüm. Burada videoyu bitireceğim. Zorlandım oğlum hemen. Kalbim tık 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 diyor şu an. Da evinin oynamak zor. Para aldık hemen. Ve bu video burada biter. Of. Kalbim şu an tık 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 diyor.
Rahibe yavaşlayacak, ben hızlanacağım. Şimdi. Game over. Hiç sorun değil. Hatta sıfır sorun var. Necklace. Şu an paramız var. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Yeter. Zaten paramız var. Tamam, hepsi bir seviye. Ayakkabı iki seviye. Hatta bir maçta oynayak. Ee, ben burada durduruyorum altıya geçmek için. O zaman durdurdum. Sonra geliyorum. Evet beyler. İzledim ve geldim. Nerede lan bu? Hayır. O konuştu mu? Arkasından geçtim. Hay ananın. Ödüm koptu ya. Gerizekalı. Hop geç şuradan. Ve bu video burada bitsin artık. Şu yüz otuz parayı da alalım. Hatta bunu ikiye katlayalım. Durduruyorum yine. Evet, videoya geçtik. Oh. Ben geliştireceğim kendimi şimdi. Hatta hemen geliştirelim. Yedinci kapıda kaldık. Pardon, katta. Her kat birbirinden bok çuvalı gibi. Oyun zor mu? Zor. Zor. Hem de baya. Bu galiba evin önünü yavaşlatıyor. Tam bilmiyorum. Ay, şunu alacağım. Bu hemen zıt bitti. Burada evin önü bizi göremiyor. Play play normal şey.
Abi yedide kaldık. yediyi de bitireceğiz inşallah. Bu oyun bitmez yani, altı yüze kadar var. Hatta altı yüzden de fazla. altı yüz altıdan altı yüz bilmem kaça kadar. Yani ne kadar yapabiliyorsan o kadar. Yani istediğin kadar şey yapabiliyorsun. Güzel mi oyun? Oyun güzel. Onun üzerinden puan verirsem altı. Ama zor oyun. Oyun bayağı zor. Oyun neden zor? Eşyalar çok pahalı. Ne diyeyim yani. Gereksiz pahalı şeyler var. İngilizce yazdığı için anlamıyorum. Ve evinin iki bedava ve ücretsiz olsa bile, e, Türkçe olsa bile evin mağazada meyze ücretsiz ama Türkçe değil. Saçma. Bilmiyorum. Neyse ben bunu daha montajlayacağım falan. Bu video bu kadar olsun. Yani tabletten oynamak da zor yani. Kocaman tablet elimde var. Tablet büyük, bir de kılıf da büyük. O zaman görüşürüz. Like atmayı, abone olabilirsiniz. Kırmızı butona basın. Hype diye bir şey var. O paralıysa atmanıza gerek yok. Nasıl atıldığını bilmiyorum. Hatta biliyorum aslında. Şey evet evet doğru. Şimdi yorumlar kısmında sola çevirirseniz istediğiniz kanal, belki bende olmayabilir. İstediğiniz şeyde sağ ya da sola her ne, ne tarafta varsa yorumlar kısmını o tarafa kaydırdığınız zaman hype puanı diye bir şey çıkıyor. İstediğiniz zaman hype puanına basıp sizi o kişiyi listenin önüne çıkartabiliyorsunuz. Onu söyledim de iyi oldu. Bana da yapabilirsiniz. Varsa hiç bakmadım. O zaman görüşürüz. Bye.